Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lego'dan şehir yapacağız. Aa. Evet, şimdi parçalarımızı alacağız. Az video uzun olabilir. Ne yapalım? Uzun olacak çünkü. Şehir çünkü. Niye dişle yapıyorsun derseniz yapamıyorum parmakla. Tırnağım çıkıyor. Ah. Düştü zaten. <laughs> Arkası da var Allah'ım ya. Bir dakika oldu. Pü. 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 Allah, arkadaşım demişti çünkü şehir yapayım. Of. İkinci videomda silah yapmıştım. Silah yapıştırıcı tabancasına benzemişti. Bir de ona silah demişim. <laughs> Ne yapalım, böyle kalacak. İşte şöyle. Şimdi arkadaşlar şunu kıracağız. Kırabilirsek. Ya da boş verin. Biz diğer parçalarla büyütürüz. Uf. Yeni parça. Bence güzel olacak şehir. Yok. Azıcık videolara ara verdim. Niye diyorsanız azıcık yoruluyorum. Zaten dişim de sallanıyor. Gördüğünüz gibi. Vallahi. <laughs> O zaman devam ediyoruz. O zaman şöyle Allah.
Bu da böyle olacak. 3 dakika olmuş. Ev aşaması. Dörtlü parçalarla bina yapıyorum. Uf. Allah. Şimdi 3 dakika ve 4 dakika. Ya uf. Neyse boş ver. Şuraya çimen ekleriz. Direkt şunu da böyle ekleyelim. Ya da neyse boş ver. Şunu da ne yapalım? Şimdi bir tane daha bina. O zaman şöyle bir bina. Bakın şehrin hali şu anda böyle. Allah'ım. Şimdi bunu çok büyüteceğiz arkadaşlar. Yani <laughs> yapabilirsek, yapamazsak videoyu kapatacağım ya da böyle bitecek. 7 dakika olursa ne yapalım? Oy, oy çıkarttım. Haydi. Oy çıktı. <laughs> Isırdım. Şimdi Allah. Tamam. Yeni parçamızı da takabilirsek taktık. Şimdi şuraya bir tane daha bina ekleyeceğiz. Şöyle. Allah Allah. Şimdi sonra 5 6 dakika hızlı olmamız gerek.
Şimdi arkadaşlar böyle olacak. Ama onu geliştirdim. Videosu da gelecek. Şimdilik böyle olacak. Aa da devamı da gelecek. Neyse. Şimdi devamını çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay.